Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda akustik gitarları daha yakından tanıyacağız ve akustik gitar seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Akustik gitarın seviyeleri ne? Orta seviye, başlangıç seviyesi. Bunu nasıl anlarız? Şimdi bu videomuzda ben bundan önce bir başlangıç seviyesi bir gitar tanıtmıştım. Orada gitarı tanıttık. Burada başlangıç seviyesi bir gitar seçerken nelere dikkat etmemiz lazım? Tabii düşük bütçeli bir gitar seçiyoruz. Ama düşük bütçeli diye e, ucuz bir şey yiyeceksek gidip kedi eti <laughs> yemeyeceğiz, değil mi? Yani kötü, e, çürük bir şeyler yemiyorsak, değil mi, seçiyoruz onu. Gitarda da gidip çürük bir gitar almamamız lazım. Çürük gitarlar var mı? Şimdi arkadaşlar bundaki sıkıntı e, şu var. Şimdi aslında Devlet Standart Enstitüsü'nün kurulma amacı ne? İşte dışarıdan gelen malları belli bir standartta mı değil mi? Almanya'ya mesela o gitarları sokamıyorlar. Bazı arkadaşlar diyor ki abi aynı firma, aynı Çin malı ama Almanya'daki gitarı farklı. Niye? Oradaki e, standartlar enstitüsü'nde çalışan Hans amca e, bakıyor yani bu mal işte bizim ülkemize giriyor, dışarı bir para veriyoruz biz. Bu paranın hakkını veriyor mu bu? Vermiyor mu? Ucuz olabilir ama belli bir standardı var. E, bu Avrupa Birliği ilk kurulduğunda aslında bir gümrük birliğiydi. Almanya e, burada standartları belirleyen ülkeler oldu. D I N onların standartıdır. Her şeyin standartlarını çıkardılar ve Almanya'daki mallar daha farklıdır. Burada ihracat yapan insanlar çok iyi bilir. Alman'a mal satmak kolay değil. Ama bizim ülkemize Çin'den her geleni alıyorlar. Onun için bizim ülkemizde maalesef biraz uyanık olmamız lazım. Çünkü çöp geliyor yani resmen. Bazı ürünler çöp geliyor. Şimdi akustik gitarda biraz daha dikkatli olmamız lazım. Neden? Akustik gitar arkadaşlar tel basıncı fazladır. Tel basıncı fazla olduğu için biraz kaliteli bir sap ağacına sahip olmamız gerekir. Hemen çeviriyorum. Bakın buradaki ağacım benim mahun. Mahun bu bal rengi mahun. Mahunun çok çeşitleri var. Bir gün video da çekerim mahunla ilgili. Ee, onun işte başlayacağız mahunla, Latince ismi nedir? Ee, nasıl bir özellikleri var? Hepsini anlatacağız grubumuzda, şeyde, kanalımızda. Şimdi baktığım zaman sapın maun olduğunu arkadaşlar şu desenlerden anlarım. Maunun çok tipik desenleri vardır. Hafif hareli parlar. Çok böyle göze hitap eden bir ağaç değildir. Ee, daha doğrusu benim gözüme hitap etmiyor. Ben aman maunmuş demem ama bir maun buldum. Çok güzel, onu da göstereceğim. Benim de e, ön yargılarımı yıktı ağaç. İnanılmaz güzel bir maun. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Ee, şöyle hafif bal rengi, honey e, mahogany diyorlar buna. Bal maunu diyorlar. Bunun özelliği arkadaşlar e, hafif ve dayanıklı olması.
Bir ağaç ağır ve dayanıklı olursa gitarda sap böyle gider ve ağır şeyler, saplar bazı titreşimleri öne çıkarırken bazılarını çıkarmıyorlar. Tonluyorlar yani. Onun için bu hani mahogani olması önemli. Daha koyu mahonlar da olabilir. Onları daha klasik gitarlarda falan kullanıyoruz. Çünkü o biraz daha sap kısa oluyor. Ağırlık dengesi biraz daha şey oluyor. Şimdi arkadaşlar baktık sapımız mahon. Ağacımız zaten klavyemiz gül ağacı klavye olması lazım. Alırken şu boynuzun olmasına dikkat etmeliyiz. Bu biraz orta üst seviyelerde olan bir şey. Ama L A G firması bunu en ucuz gitarlarında bile standart olarak sunuyor. Onun için L A G'ı biz her zaman tavsiye ediyoruz. Kendim ben L A G satmasam da bunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle L A G akustik gitar almak isterken baştaki tercihlerden biri olmalı. Şimdi arkadaşlar gitarımıza baktık, bir de burgulara bakıyoruz. Bazı akustik gitarların burguları başlangıç seviyesinde de olsa şurada iki vidalı, şöyle arkası başında vida olmayan şıkır şıkır eden burgular oluyor. Şu burguyu elimize attığımız zaman bir burgu sağlam olması lazım. Buna bir bakmak lazım. Burguların marka olma olayı orta üst seviye gitarlarda başlıyor. Ama bakın mesela bu L A G'ın kendi burguları e, gayet iyi. Orta üst seviyede bulunan bir burgu şekli olması. Bir de burguların şuraları somunlu olmalı. Bazılarınki böyle yuvarlak halka şeklinde, onları önermiyoruz akustik gitarlar için. Sakın yani burgular kötüyse gitara almayın. Akort tutmaz. Boyalı gitarlardan e, kaçının. Alt seviye gitarlarda, uygun gitarlarda boya varsa o ağaç, söylediği ağaç kesinlikle değildir. Ve şeydir yani siyah gitar alacaksanız arkadaşlar korkmanız lazım. Yani alt seviye bir siyah gitar alacaksanız. Şimdi bunda bu, bu şeyi yiyemez yani. Bakın görüyorsunuz ağacın birleşim yerleri belli. Size bir yalan burada söylenemez. Sapın mat olmasını tavsiye ederim ya da benim bir videom var. Orada kendiniz matlaştırabilirsiniz. Daha iyi kayar eliniz. Arkadaşlar burgular dediğim gibi şurası vidalı olması lazım. Buna çok dikkat edin. Şurası somunlu olması lazım. Ve bu somunları tel değiştirirken anahtarla çok böyle deli gibi sıkmayın. E, sık, e, tutacak kadar sıkmanız lazım. Yoksa bu somunlar zamanla gevşer. Bu tel bunu böyle çektiği için çat şuradan göbekten kırarsınız.
Alt seviye gitarları elimize aldığımız zaman bir gitarda her zaman tesviyeye bakılır. Şimdi ben şöyle öneriyorum. Şimdi mesela gitar çalmayı hiç bilmeyen bir mağazadan gitar alırsanız muhtemelen o gitarı arkadaşlar çıkarıyorlar. Olduğu gibi asıyorlar. Ayarsız. Bir de akort çekiyorlar. Sap böyle bükülüyor. Belki o gitar, sizin aldığınız gitar, o mağazadaki gitar çok iyi bir gitar ama elinize bir alıyorsunuz. Gitarın telleri uzak. Çünkü ben, ben burada size ne diyorum? Gitarın telleri yakın olmalı. Çünkü rahat çalmalısınız. Mesela aldığınız gitar, e, gidiyorsunuz mağazaya, akordunu çekiyor size veriyor. Bakıyorsunuz teller uzak. Diyorsunuz ki ben abi bunu almayayım. Halbuki gitarda iyi bir gitar olabilir ama bunu e, siz bilemezsiniz. Türkiye'de şöyle bir şey var. Herkes her istediği işi yapıyor. Bu liberalizm değil, bu saldım çayıra Mevlam kayracılıktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar müteahhitlik yapıyorlar, binalar yıkılıyor. Herkesin her işi yapamaması lazım. Gelişmiş ülkelerde herkes her işin eğitimini alabilir ama her işi yapamaz. Çünkü bir yetkinliğe, bir sınav sürecinden tık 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 geçmesi lazım. Veya sınavdan geçemiyorsa da yıllar içinde usta olduğunu kanıtlaması lazım. Orada da efendim illa okul oku demiyorlar. Gel gidiyorsunuz Almanya'da bir sınava giriyorsunuz. Ben diyorsunuz berberim. Size bir eğitim veriyorlar ve bir sınavdan geçiriyorlar. Aa, bakıyorlar adam berbermiş, tamam okulunu okumamış olabilir. Bir sınavdan geçmesi lazım. Şimdi adam ben bir özeniyor. Ben diyor bir müzik mağazası açmak istiyorum. Açıyor. Ve elindeki malzemelere de yazık ediyor. Güneşe koyuyor vitrine. Yani mesela cadde üstünde bir mağaza güneş alıyorsa oradan o şeyden e, gitar alınmaz. Yamulur. Yamuktur yani zaten de. Arkadaşlar onun için internetten aldığınız enstrümanlarda ayar olmayabilir. Biz bu e, şeyde kanalda nasıl ayar yapacağınızı anlatıyoruz ama gitarın sapı mesela şöyle bükülmüşse onda bir sıkıntı yok. Şöyle mesela bir şöyle yükten dolayı bükülmüşse bunu tıraş rotla düzeltebiliriz. Ama gitarın sapı şöyle bir bükülmüşse bunu hiçbir şey düzeltemez. Tesviye olması lazım. Yazık olur. Onun için gitarları e, alırken askıda almayın. Paketten yeni çıkarsın. Güneş görmemiştir en azından. Bir luthiye'ye götürüp ayarlatabilirsiniz. Ya da bizim gibi efendime söyleyeyim ayar yapabilen bir mağazadan gitarı alabilirsiniz. Bizden gitar almanızın zaten amacı o yani. Ee, çünkü bir ayarlayıp veriyoruz. Çünkü gitarlar arkadaşlar uzak doğudan geliyor. Amerika'dan alıyorsanız Amerika'dan geliyor. Onlar böyle sıfır ayarlanarak gelmezler.
Kesinlikle gelmez. Mesela ucuz gitarlarda şu perdelerin şu araları batar. Onların bir lutiye görmesi lazım. O perde şeylerini falan yapması lazım. Ucuz gitarların arkadaşlar aslında bazı orta seviye gitarlarla aynı kalitede ama işçilik görmemiş. Yani o perde kenarları alınmamış. İşte ayarı düzgün yapılmamış. Ne bileyim işte burguları fazla sıkıştırılmamış. Normalde bazı alt seviye gitarları ben bir alıyorum. Şu perde aralarını bir bazı perde hafif çıkmış oluyor. Onları şey yapıyorsun. Gitar gayet iyi yani. Onun için bir lutiye görmesi şart. Nasıl bir arabayı bayiden alıyorsunuz, ayarları yok. Araba gidiyor serviste, onu bir toparlıyorlar. Öyle satıyorlar size. Değil mi? Başta da e, arabayı sürerken e, rodaj diyorlar o. Belli bir rodajı olması lazım. Onun için e, bilgi almadan sakın bir enstrüman satın almayın. Enstrümanı bozarsınız. Bir de şu var. Daha kaliteli gitarlar daha narin olur. Mahvedersiniz yani gitarı. Onun için iyice bu videolar arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Biz bu izlenmelerden bir şey kazanmıyoruz. Benim zaten bin küsür üyem var. Yani ben Enes Batur değilim. Eniştemi e, şiş soktum da kışkırtma falan bizim videolarımız yok. Böyle üç milyon, dört milyon. Adam bir video koyuyor, yirmi dört saat içinde üç milyon izlenmiş. Yani helal olsun. Karıncaların şekere toplanması gibi millet toplanıyor onların videosuna. Bizim amacımız tamamen amacımız bilgi vermek. Başka bir amacımız yok. Elinizdeki gitarlar boşa çöpe gitmesin. Ee, başlangıç seviyesi bir gitar seçerken bunlara dikkat edeceğiz. Ucuz bir gitar, çok ucuz bir gitar almayacağız. beş yüz liralar, altı yüz liralar, yedi yüz liralar akustik gitar ikinci el olur anca. Ee, bu yani dolar olarak söyleyeyim ben. Şimdi biz bu arşiv olarak yapıyoruz. Yani yüz elli dolar, yüz seksen dolar aralığında gitarlardan başlamak lazım. iki yüz dolar. Başlama abi çok para diyorsunuz. Siz de haklısınız ama yabancıya göre değişmiyor. Bana diyor senin ülkende dolar kaç lira demiyor. Bana diyor iki yüz dolar ver diyor veya üç yüz dolar ver diyor. Başlangıç seviyesi bir akustik gitar alırken biraz daha titiz olmak lazım. Biraz daha para biriktirmek lazım. Arkadaşlar başlangıç seviyesi bir akustik gitar böyle seçilir. Perdelerin yakın olması lazım. Cızlama denen olay olmaması lazım. Sizin rahat basıyor olabilmeniz lazım. Rahat akor geçişleri yapabilmeniz lazım. Hemen kontrol edebilirsiniz.
Teller çok yakınsa biraz mesela alıyorlar gitar şöyle yapıyor. Çok daha da çok vurursan zaten bir cızlama yapar. Hatta akustik gitarda hafif böyle bir, yani sen vurduğun zaman cızlama da şeydir yani, istenen bir şeydir bazen. Mesela şu, mesela bu hafif böyle bir cızlama tatlıdır yani. Yoksa klavye bilgisayar gibi çıkar yani. Onda bir şey yok. Arkadaşlar dediğim gibi somunlu bir burgu olacak. Maun bir sapı olacak. E, gitar çok ucuz olmayacak. Teller yakın olacak. E, cızlama yapmayacak. Olabiliyorsa üzerinde iyi bir takım tel olacak. Çünkü teller de pahalı. Tel de bedavaya getirmiş olabilirsiniz. Başlangıç bir seviyesi bir akustik gitar böyle seçilir. Verdiğim başka bir şeyler de siz de eklemek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Müzik dolu günler diliyorum.